Anne, anne.
Efendim oğlum.
Parka gidebilir miyiz?
Parka mı? Ama şu an hava çok sıcak. Parka gidemeyiz anneciğim. Akşam çıksak olur mu?
Hayır, biz şimdi çıkmak istiyoruz.
O zaman babana bir soralım. Tamam mı? Babana eğer olur derse çıkarız. Tamam mı Toprak ve Su Eva?
Tamam.
Kadir.
Buyurun efendim.
Çocuklar parka gitmek istiyormuş. Ne diyorsun canım?
No. Hava çok sıcak.
Ne zaman çıkarız?
Akşam.
Duydunuz mu çocuklar? Babanız diyor ki akşam çıkalım diyor. Tamam mı?
Tamam. Of ya, ne yapalım Seva? Evden kaçalım.
Evet. Evet.
Gel, gel, gel. Siz bizi yollamazsınız he. Oh.
Anne de. Anne. Anne. Anne baba dede ne? Anne, baba geldi.
Efendim. Dur sen.
Anne.
Gel buraya. Gel buraya. Gel. Ya şuradan, şuradan. Şuradan gel. Gel şuradan gel. Şuradan gel, gel. Oh be, nasıl kaçtık Seva? Hadi gel.
Kadir ya. Ben çocuklara üzüldüm ya. Ne yapsak, çıkarsak mı parka? Canları sıkılıyor evde ya.
Evet, ben de üzüldüm. Bir sürpriz yapalım, çıkalım.
Değil mi? Bence de. Hadi çocuklara haber verelim, gel.
Hadi gel. Hadi. Nerede onlar?
Hadi bilmiyorum ki, hadi bulalım onları, odalarındadır. Odalarına bak bakalım.
Sueva, Toprak. Yok lan.
Toprak. Sueva neredesiniz oğlum?
Sueva ile Toprağı gördün mü? Küçük adam. O da görmemiş.
<laughs> Aa, nereye gitti bunlar ya? Allah Allah. Toprak.
Hiçbir yerde yoklar.
Sueva.
Ben şöyle mutfağa da bakayım. Mutfakta da yok.
Bak bakalım, ben de bizim odamıza bakayım. Aa, burada da yoklar ya.
Mutfakta da yok. Aa, balkonda da yok. Tuvalette de yoklar.
Ne yapacağız? Nereye gitti bunlar Kadir?
Allah kahretmesin. Keşke izin verseydim çocuklarıma.
Dışarı mı kaçtılar yoksa?
Evet, kaçıyor. Bakalım mı?
Evden mi kaçtılar?
Evet herhalde. Çıkalım.
Hadi çıkalım bakalım, koş.
Gel. Esra, çocuklarımız nerede?
Efendim? Bilmiyorum ya, ben de bulamadım Kadir, nereye gitmişler ya?
Allah kahretmesin. İzin verseydim keşke.
Keşke izin verseydik, parka gidelim dediler.
Gel parka bakalım.
Hadi bakalım, yürü.
Gel.
Allah Allah ya.
Tüh ya. Aa!
Nerede bunlar? Baksana yoklar Kadir ya.
Toprağı buldum.
Gel bakalım. Gel şöyle bakalım birazcık.
Nereye bakalım?
Aa Kadir yoklar ya.
Tüh.
Toprak. Sueva. Ne yapacağız Kadir, yok çocuklar. Bir de şuradaki parka bakalım, gel bakalım.
Evet, bir de bir parka bakalım ya.
Hadi git önden sen. Ne yapacağız Kadir? Çocuklar yok.
Aa, buldum.
Buldun mu bakayım?
İşte.
Çocuklar siz neden evden kaçtınız Sueva? Niye evden kaçtınız Toprakçığım? Gel bakayım buraya oğlum. Gel oğlum buraya gel.
Esra, Sueva hala kaçıyor.
Sueva, niye kaçtınız evden izinsiz? Neden haber vermeden evden çıktınız oğlum? Oğlum neden evden kaçtınız ya?
Niye kaçıyorsun evladım evden?
Niye kaçtı değil mi babası?
Hı?
İzin vermediğimiz için.
Tamam, bir daha bizden izinsiz çıkma ama, tamam mı? Çıkmayın bak, çok tehlikeli.
Aynısını yapma lütfen.
Tamam mı oğlum?
Sueva'ya da soralım niye kaçtığını.
Hadi gel ona da soralım. O durmuyor bile.
O hala kaçıyor.
Sueva.
O kaçtığını sanıyor herhalde hala.
Evet hala şu an kaçtığını zannediyor bence. Sueva bir şey diyeceğim sana.
Hadi durduracağım onu bir dakika.
Aa!
Bırak ayağını gazdan çeker misin?
Kızım neden evden kaçtın?
Evden neden kaçtı Sueva'cığım?
Niye kaçtın ya?
Neden kaçtın evden?
Gıcık mısın sen? Bak bak gülüyor bize, bak bak bak.
Bir daha öyle bir şey yapma, tamam mı Sueva?
Üstüme sürüyor. Aa, geri geri kaçıyor.
Aa, kaçıyor senden.
Geri geri kaçtı.
Sen evde durduğun için kaçıyor Kadir. Tamam hadi biraz oynayın sonra eve gidelim. Hava çok sıcak çocuklar, tamam mı? Biz Sueva ile gol yapıyoruz. Bakın Sueva'ya gol atacağım. Attık mı? Atamadım ya, tuttu ya. Ben atayım bakayım, atabilecek miyim? Attım mı? Atamadım ya. Yine tuttu ya. Allah. Aa Sueva kapı çalıyor. Kim geldi Sueva? Kim geldi Sueva, kapı çalıyor.
Bebe.
Bakalım kim gelmiş. Aç bakalım kapıyı. Allah.
Aa, kapımıza bebek bırakmışlar. Ağlıyor, gördün mü? Sueva, kim bırakmış bebeği kapımıza ya? Al içeriye, getir getir. Getir içeriye çabuk çabuk. Allah Allah, kim bırakmış bu bebeği? Ağlama tamam ağlama, biz sana bakacağız, bekle. Allah Allah ya. Kim bırakmış ya bu bebeği ya kapımıza? Sueva. Kim bırakmış anneciğim? Ağlıyor ya, ne yapacağız Sueva?
Abida, abida.
Tamam, nasıl susturacağız? Bebeği susturmamız gerekiyor. Annesini bulmamız gerekiyor. Kim bıraktı acaba? Sen biliyor musun kimin bıraktığını? Sueva, sen suyu kimin bıraktığını biliyor musun anneciğim bebeği? Bebeği kapımıza kimin bıraktığını biliyor musun? Hadi getir bebeği bakalım, buraya getir. Ay getir, al içinden getir buraya koy. Koy bakalım. Allah Allah, ağlama ağlama, niye ağlıyorsun bebek? Ağlamasın değil mi Sueva? Yazık ya. Ağlamasın. Acıktığı için ağlıyormuş.
Üç.
Acıktın mı sen canım benim ya? Sueva, ne yapacağız? Kim bırakmış bebeği anneciğim?
Abida, abida, abida.
Tamam, bebeği kim bırakmış?
Abida, abida.
Sen biliyor musun kimin bıraktığını?
Abida.
Bebeği kim bırakmış kapımıza, sen biliyor musun?
Anne.
Annesi mi bırakmış? Aa, neden bırakmış? Bakamıyor muydu acaba bebeğine? Bu bebeğin annesini bulmamız lazım. Verdin mi mama, içtin mi? Sen mi içiyorsun? Ya çocuk bebeğin şeyi, şaşkın mısın sen ya? O bebeğin sütü ya. Allah Allah. Bebeğe içirdin mi? Ağlama canım ağlama. Al emziğini canım sen. Al canım sen emziğini. Ver emziğini Sueva ağzına. Ver emziğini anneciğim.
Abida.
Verdin mi? Veremedin galiba.
Abida, abida, abida.
Tamam, emziğini ağzına ver bebeğin. Sen de şaşkın çıktın ya. Bebek gibi. Allah Allah.
Abida.
Doyuruyor musun şu anda? Doyurmuyorsun ki sen bebeği.
Bu.
Mi yapacaksın? Tamam, emziğini verelim. Dur, karnı doymuş. Emziğini verelim ağzına.
Dodo.
Karnını doyurduk. Emziğini de verelim. Heh.
Bu. Bu.
Gel getir bir altına falan bakalım. Belki altını pisletmiştir ya. Hemen koyuyorsun ya. Hiç bebek bakmadan anlamıyorsun sen de ya.
Kaka.
Aç bakalım. Aç bakalım.
Asto.
Kundak yapmışlar bir de bunu. Aç. Altını pisletmiş mi? Bak bakalım.
Mi.
Pisletmiş mi? Aa, kaka yapmış. Gördün mü?
A.
Islak mendil getir. Çabuk al, altına alalım. Islak mendil getir suya bak.
Bakalo.
Yok mu kaka? Var işte, kaka yapmış. Bak orada bak. Gördün mü? Yapmamış mı?
Buda.
Yapmış mı kaka?
Bita.
Yapmamış değil mi? Tamam. Ay canım benim ya. Örtüsünü, şapkasını çıkartma. Kafası üşümesin anneciğim. Kafası üşür öyle. Şapkasını takalım.
Bu. Bu.
Heh, kafasını öyle mi kapatacaksın? Bunu da böyle yapalım. Heh, bunu da böyle dur. Kapat böyle. Hadi koy onu beşiğine, onu annesine verelim ya. Bunun annesini bulalım biz. Nerede bu bebeğin annesi?
Allah Allah ya. Yazık değil mi bebeğe, burada bırakmış gitmiş, bizim kapımıza koymuş. Ağlıyor bebek, yazık ya. Allah Allah. Koy anneciğim arabasına, hadi götürelim bebeği, verelim annesine. Vermeyelim mi? Senin mi olsun bebek? Ya annesi isterse ne yapacağız gelip de?
Anne burada, burada bu. Anne burada bu.
Tamam, annesi gelip isterse ne yapacağız anneciğim?
Bu anne burada bu.
Annesi bebeğini gelip isterse ne yapacağız kızım? Vermeyecek misin bebeği? Kapıya bırakmadan önce düşünseydi değil mi anneciğim? Doğru söylüyorsun, haklısın sen de yani. Allah Allah. Hadi arabasına koy da yap uyusun. Arabasına koy da salla bebeği, yazık ya. Allah Allah ya. Koydun mu arabasına anneciğim bebeği? Ama gene ağlıyor Sueva. Bak gözünü kapatmışsın, o yüzden ağlıyor. Gözünü açsana anneciğim bebeğin. Gözünü niye kapattın? Allah Allah, şaşkın mısın sen ya? Allah Allah. Hadi be yap. E e e. E yap, salla bebeği, e yap anneciğim. Piş, piş. Hadi uyu kızım, hadi uyu kızım. Ay yazık ya Sueva. Annesini istiyor galiba, o yüzden mi ağlıyor yoksa ya? Annesini mi istiyor acaba bizden? Ha? Evet, ninni söyle. E, e, e. Ağlama, ağlama. E, e, e. Ay sustu, gördün mü? Sustu değil mi? Ağlamıyor bak. Mutlu oldu, uyuyacak şimdi. Hadi biz sessiz olalım, uyusun, tamam mı? Annesi gelince annesine veririz, tamam mı aşkım? Olur mu? Tamam. Hadi bay bay yapalım o zaman. Bay bay.
Baba no.
Bay bay yapalım.
Bida bida.
Sonra bebeği... Tamam, sonra bebeği uyutacağız bay bay yapıp. Bay bay. Arkadaşlar merhaba. Sueva ne yaptı biliyor musunuz? Marketten kendine kocaman şeker aldı. Pijama maskelilerin baykuş kız olanını aldı değil mi anneciğim? Hadi göster bakalım mı bir?
Aç aç.
Açalım. Tabii ki açacağız. Bekle. Bakın gördünüz mü? Baykuş kız var burada. Çok güzel.
Bu da aç bu.
Kırmızı. Orası da mavi. Evet. Delik var değil mi anneciğim ya? İçinde delik olmuş burası. Bakın. Ay bak delik var. İçimize parmağımız içine giriyor. Aa, parmağım kaldı. Sallanıyor. <laughs> Şimdi onu açacağız. İçinde neler varmış beraber bakalım mı?
Bak.
Bakalım, evet.
Aç aç.
Açalım, ver. Evet açtık. Hadi aç bakalım Seva. Aç anneciğim, şöyle çek. Çek çıkar. Ay yırtmadan yırtmadan çıkar ya. Niye yırt? Aa, yırtıldı. Bakın kız burada kaldı. Baykuş kız. Aa, delik mi var burasında? Kumbara diye bu değil mi? Kumbara olarak bunu kullanmanız için o Sueva.
Aç aç.
Dur ben önce şunları bir alalım. Açayım mı? Tut bakalım. O sapını tut. Tut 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 tut. Tutamıyor musun ya? Ay bir şey düştü mavi. Oo bak. Bir tane daha düştü. Bu maviler ne acaba? Dur bir saniye.
Dur anneciğim, dur dur. Şurayı çıkaralım. Heh, çıkarttım. Aa, neler varmış bakın, boşalttık. Yeşil bir çiçek ve tavşan kılıfı var. Bir de böyle elma oyun hamuru.
Ne? Bu ne diyordu?
Aa, sarı şeker mi çıktı içinden?
Aç aç.
Açalım önce bunlara bakalım mı?
Aç aç.
Burada böyle sticker çıkmış. Sticker. Bu neymiş? Bunu da yapacağız. Ha, çekiç ve şey var. Bak. Gördün mü? Çekiç ve pense. Bunda onların şeyleri. Bir de iki tane de oyun hamuru çıkmış. Ha, araba çıkmış. Araba. He, Sueva ne yapacağız biliyor musun? Bunun ona yapıştıracağız galiba. Arabaya bunları. Tekerlekleri düşmüş bak buradalar. Tak hadi tekerleklerini.
Bu var.
Mavi tekerlek evet. Tak tekerleklerini anneciğim. Bunu da tak. Aferin benim kızıma. Bu tekerleği de takalım.
Bu da.
Taktın mı? O da mı yok? O nerede? Ha işte bak buraya gitmiş. Bak ah. Ay altımda bu da ötüyor ya.
O da.
Bu da altımda ötüyor ya. Altımda kalmış Sueva. O ne ki diyorum. Buymuş öten. Allah Allah. Taktın mı anneciğim tekerleklerini? Onu da tak. Aferin benim kızıma. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Bunları bence oraya yapıştıracağız. Yapıştıralım mı arabayı onları? Evet. Ne yaptık biliyor musunuz? Baykuş kızı üstüne yapıştırdık. Niye çıkardın anneciğim ya? Allah Allah. Şaşkın mısın sen ya?
Bu.
Şimdi bu çekici de yapalım mı? Çekiç ve penseyi de yapalım.
Bu. Bu.
Sonra şekeri açalım evet. Bakın şekeri açtık. Sueva şu an yiyor. Bir de böyle ne bu Sueva? Keser değil mi? Keser çıktı. Bir de iki tane turuncu oyun hamuru çıktı. Şimdi bunlarla bak tavşan yapabilirsin. Sonra böyle çiçek yapabilirsin. Bir de böyle bir elmamız var. Elma yapabilirsin. Ay yedin mi elmayı? Bir daha ye bakayım, göreyim bir daha. Aa, elmayı yedi. <laughs> Sueva baykuş kızı ne yaptın? Baykuş kızı da Sueva bakın koluna yapıştırmış ya. Allah Allah. Evet arkadaşlar şimdi size biz bay bay yapıyoruz. Bay bay yap bakalım bebeğim. Mı? Bay bay yapalım. Sonra başka videoda tekrar görüşürüz. Bay bay. Merhaba arkadaşlar. Biz nereye geldik? Sueva ve Toprak neredeyiz? Parktayız. Bakın Sueva çık. Koş abi seni yakalayacak. Koş koş koş. Koşun bakalım çocuklar. Koş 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 koş. Bakalım önce Sueva mı binecek, Toprak mı binecek? Hadi bakalım. Sueva koş. Aa yakaladı ya, yakaladı ya abisi. Oo kaydılar üst üste. Aa, Kaç kaç kaç. Kaç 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 Sueva kaç. Kaç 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 kaç. Hadi bakalım önce hangisi kayacak? Sueva mı kayacak, Toprak mı kayacak? Hadi bakalım. Hadi bakalım hangisi kayacak? Bekliyorum ben. Aa, Toprak çıktı önce ya. Allah Allah. Çok kay Toprak. Toprak kay kay kay. Hemen Sueva'ya yetiş Toprak. Kay, Sueva'ya yetiş. Çabuk. Hoppa. Hoppa. Koş. Koş Sueva koş. Koş Sueva koş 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 koş. Ay Toprak ne yapıyorsun? Toprak oradan çıkılmaz ki oğlum. Allah Allah. Sueva sen de mi oradan çıkacaksın? Ama oradan çıkılmaz ki. Bak bak bak. Bak düşeceksin şimdi kızım. Evet Toprak Sueva için. Aa, beraber düştüler. Ne yaptınız ya? Allah Allah. Birlikte kaydılar, düştüler ya kaydıraktan. Koş Sueva koş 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 koş. Abini ezelim. Abini ezelim. Toprak yat Toprak. Kalkma Toprak. Bakayım ezebilecek misin? Son anda kalk, tamam mı? Oo, ezemedi abisini. Hadi bir daha. Hadi bir daha bakalım abini ezebilecek misin? Sueva koş. Koş Sueva koş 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 koş. Bakalım bu sefer ezebilecek misin? Hadi bakalım. Toprak sen ezebilecek misin oğlum? Ha? Ezemeyecek mi diyorsun? Bakalım ezecek mi? Bekliyorum ben de. Hadi 1, 2, 3. Kay çabuk çabuk kay çabuk çabuk. Aa, yine ezemedi ya. Allah Allah. Yine ezemedin ta Sueva. Öyle mi çıkacaksın? Buradan çıkacaksın. Çık, tut hadi elini. Tamam hadi tut. Çık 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 çık. Çıkıyor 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 çıkıyor. Ay. Ay çıktın mı? Ay çıktı. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Aa, yine ezemedi abisini. Yine ezemedin ya. Allah Allah. Terliği çıktı Toprak, dur oğlum. Terliğini giy. <laughs> Terliği de çıktı kızımın. Allah Allah ya. Hadi bakalım ezebilecek misin Sueva? Bu son, tamam mı? Eğer bunu ezemezsen abin kazanıyor kızım. Tamam mı kızım? Hadi bakalım. 1, 2, 3 kay. Yat diyor Toprak. Yatıver bakalım. Evet bakalım ezebilecek. Aa, dokundu mu? Bu sefer dokundu evet. Sueva kazandı. Hadi bay bay yapın bakalım. Tamam bir daha yapacağız. Kapatalım öyle yapalım. Bay bay. Sueva bay bay yapsana. Sueva bay bay yapmıyor. Neyse biz yapalım hadi bay bay. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Merhaba arkadaşlar. Sueva hazırlandı. Parka gidecek. Şimdi böyle bir çantası var onun. Şimdi bu çantanın içine ne koyacağız? Sueva ne alacaksın yanına? Hangi oyuncaklarını götüreceksin? Aa, bebek mamasını mı götüreceksin? Mama önlüğü değil mi? Bebeğimizin mama önlüğü. Onu alacak mısın yanına? Parfüm alacaksın.
Araba, pembe araba. Oo, çok güzel. Alacak mısın onları? Neden? Neyi gösteriyorsun o zaman? Allah Allah, şaşkın mısın ya? Ay üzüm. Üzüm alacak mısın peki? Ay uzağa şöyle göremiyorum. Bu ne? Bıçak. Bıçak mı götüreceksin yoksa? Ay abin de camiden geldi. Git bak bakayım gelmiş mi? Koş. Gelmiş mi Sueva? Toprak. Sen gel, nereye gidiyorsun? Ayağında ayakkabı yok, gel. Sueva gel gel. Geliyor abim, gel anneciğim. Bak asansörden iniyor bak. Kim gelmiş? Toprak gelmiş.
Anne tespih boyunda kaldı.
Ay oğlum benim ya. Cuma namazını kıldınız mı? Aferin benim oğluma. Sueva gel.
Bir de yanıma iki tane tespih aldım.
Tesbih mi aldın? Hocam verdi, sen mi aldın?
Ben aldım.
Niye alıyorsun anneciğim?
Bu da benim boynuma aldı.
Bakayım.
Bak oyunlar bu.
Ay bakın arkadaşlar, Toprak camiye gidiyor.
Anne gel gel. Anne gel gel. Daha çok var.
Bakayım.
Daha iki tane daha var.
Bakalım, göster bakalım.
Anne.
Toprak camiye gidiyor. Camiden tesbih almış. Allah Allah ya. Göster bakalım. Ay bir de siyah almış.
Bir de
Anne hadi.
Bir de gri.
birisi.
Beyaz, gri, siyah. 3 tane tesbih almış. Gördün mü Sueva? Abi neler almış gördün mü camiden?
Çaldım çaldım.
Hemen yemeğine gideceğiz, tamam mı oğlum?
Nereye?
Sueva karar verdin mi hangi oyuncakları götüreceğine parka? Seçemedin mi hala? Hadi gel bir tane seçelim, şuraya koyalım ya. Allah Allah. Bak ne güzel yüzen bebeğimiz var. Tarağımız var. Bu bebeğimiz var. Kahküllerini tarayalım bebeğin. Saçları bozulmuş, tarayalım şöyle saçlarını. Hiç bakmıyorsun bebeklerine ya sen. Niye hiç bebeklerine bakmıyorsun Sueva? Ha? Allah Allah. Aşkım oraya koymayacaksın, buraya koyacaksın. Çantayla gitmeyeceğiz mi yavrum? Çantayı götürmeyecek misin? Bunları şapkana koyup şapkanla mı götüreceksin? Aa. Şapkayı nasıl taşıyacağız elimizde?
Ben.
Sen taşıyacaksın. Şu gözlüğü tak bakalım nasıl oluyor sana. Gözüne tak bakalım bir görelim bunu. Taksana aşkım.
Bu.
Kamerayı da aldı. Bebeğin mama önlüğünü de aldı. Allah'ım arabaları da aldı, turuncu arabayı. Oo doldu ya o.
A.
Artık yeter, doldu doldu Sueva. Taşıyamazsın ki o kadar çok dolarsa. Taşır mısın hepsini? Allah Allah. Tamam öyle götürelim o zaman park. Hadi bay bay yap bakalım.
Bu kodu. Bu.
Hepsini topla tamam anneciğim. Hepsini o şapkada götür tamam mı? Efendim oğlum.
A. A.
Doldu ya şey gibi ya. Hadi bay bay yapın, şimdi gideceğiz parka.
Hayır bir dakika. Yarın ve yarından sonra tatil.
Evet, cumartesi pazar tatil cami, doğru. Hadi bay bay yapın bakalım, gidiyoruz.
Bay bay.
Bay bay. Süheyba sen de bay bay yap.
Efendim.
Aa, bebek düştü. Süheyba bebek düştü doktor hanım. Bebeği muayene eder misiniz çabuk? Ağlıyor. <laughs> Yazık. Ağlıyor bebek. Doktor hanım bebeği muayene eder misiniz? Bebeğimi iyileştirin lütfen. Gözlüğünüzü takın gözünüze doktor hanım. Bebeğe mi takacaksın? Bebeğin gözlerine sorun mu olmuş? Ne olmuş bebeğin gözlerine?
Siyah.
Ne olmuş bebeğime? Bebeğimi çabuk iyileştirin lütfen ya. Aa, iğne mi yapacaksınız? Şimdi çok ağlayacak değil mi? Ağlayacak mı bebeğim?
Anne.
Ağlamayacak mı peki? Yaptın mı iğneyi?
No.
Ne yapıyorsun? Ay.
Baby kudu.
Bebeğim konuşuyor, evet konuşuyor. Şu an ağlıyor. Onu iyileştirmen gerekiyor Süheyba.
Baby anne.
Ağlamıyor mu? Ateşine bakıyoruz. Evet, ateşi var mı? Ateşi var mı hanımefendi?
Asla. Asla.
Var mı? Ne yapacağız şimdi ya? Şurup verelim. Şurup verin hanımefendi, şurup. Doktor hanım şurup verir misiniz bebeğime?
Bu.
Evet, onunla şurup verebilirsin.
No.
Doktor hanım bebeğime şurup verir misiniz?
Ba.
İçti mamasını, evet mamasını içti. Şurubu içti mi? Şurubu içti mi doktor hanım? Şurubu içti mi? Ay doktor hanım bebeğimi iyileştirin lütfen. O da mı hastalanmış? Onun da mı ateşi var yoksa?
Bu.
O da mı düştü? Aa, bu da düşmüş. Onu da alır mısınız? Onu da muayene edin lütfen.
Aşağı.
Ay, yine mi düştü? Tutsana Sueva. Neden düşürüyorsun? Bir de doktor olacaksın ya. Şaşkın doktor ya bu, Allah Allah. Bu tam bir şaşkın ya. Gözlüklerini neden takmıyorsun? Gözlüklerini taksana gözüne, daha güzel görürsün o zaman.
Bu.
Evet, evet, tak gözüne gözlüklerini. Evet doktor hanım artık iyileştirir misiniz bebeğimi? Bebeğim burada bekliyor, iyileşmek istiyor lütfen ya. Lütfen bebeğimi iyileştirin ya. Ay, ağzında bir şey mi var? Ne var ağzında?
Du.
Ne olmuş?
Da da.
Dişi mi ağrıyor? Aa, onun için mi ağlıyormuş yoksa?
Bu.
Dişi ağrıdığı için mi ağlıyormuş?
Bu no.
Hasta değil mi şu anda? İyileşti mi?
This is no.
Bebeğimi iyileştirir misiniz artık? Bebeğimi iyileştirmenizi istiyorum artık lütfen ya. Bebeğimi iyileştirin ya.
Bu.
Evet, yaka kartınızı düşürmüşsünüz, ben takıverdim. Artık bebeğimi iyileştirir misiniz lütfen doktor hanım? Siz nasıl doktorsunuz ya? Bebeğimi iyileştirmeniz gerekiyor.
No.
Allah Allah. Nesi varmış bebeğimin?
Bebeğimin nesi var? Neden çıkarttınız onu? Oyun oynuyorsunuz ya. Benim bebeğimi iyileştirmeniz gerekirken orada oyun oynuyorsunuz. Ne kadar üzüldüm şu anda biliyor musunuz? Artık bebeğimi iyileştirir misiniz? Ay yine mi yapacaksınız? Yine mi iğne? Yine mi iğne yapıyorsunuz ya? Ay ağlıyor bebek, yazık.
Ve ina bu. Anne bebine.
Evet, bandını da takın. Evet. Tamam, iyileşti değil mi artık bebek?
Anne bebek.
İyileşmedi mi?
Yes, no.
Hadi iyileştirin artık.
Anne bir de bu.
Evet, yarasını temizliyor şu an doktor hanım bebeğimizin. Yarasını temizlediniz mi? Yara bandını da yapıştırın artık doktor hanımcığım. Süheyva Hanım, bebeğin yara bandını da yapıştırır mısınız artık bacağına? Neden? Evet, bacağını temizliyor şu anda doktor hanım. Bitti mi doktor hanım artık?
Bu. Bu.
Bakayım.
Bu.
Kolunda da mı varmış yaralar?
Bu.
Evet, onu da temizleyin. Temizlediniz mi?
Bu. Bu.
Evet, ağzındakini de alın. Tamam, temizlendi.
Bu. Bu. Bu.
O bebeği de temizleyin, evet. Tamam.
Abi bu.
Öyle mi? O bebek de mi hastalanmış?
Hı.
Evet, o da iyileşti.
Ama açar bu.
İkisi de iyileşti. Teşekkür ederiz doktor hanım size. Çok sağ olun. Teşekkür ederiz. Artık bay bay yapalım mı? Bay bay.
Baba ne?